Güney İtalya'da Noel sona eriyor. Öyle yabancı geldiğine bakma söyleyince. Onların bize, bizim de onlara bu kadar benzediğimize hala inanamıyorum. Hoş, ben her yerde seni arıyorum. Sen olmazsan, yaşadıklarımı kimseye anlatamazsam belki de, belki de değil, uzaklaşacağım ve kaybolacağım bu evrende. Seni bulmak zorundayım. Şimdi kuzeye, yaşadığım yere geri dönüyorum. Savaşın tam ortasındayım. Göç nerede başlıyor? Neresi evimiz? Korkma. Ateşböceklerinin etrafında şarkılar söyleyeceğiz.